Hızar motoru, ondan sonra işte çapa motoru, onları falan da götürmüşler. O çapa motorunu bırakmışlar, hızar motorunu falan götürmüşler. Hiçbir boş. İşte evim bugün sabah bu abimin evi. Sabah saatlerinde hastaneye gitmiş. Hastaneye gittikten sonra artık tesadüf mü takip mi etmişler onu bilmiyoruz. Gelmiş evi açmışlar. Bayağı evi mevi kapıyı mapıyı kırmışlar. Odaları bütün dağıtmışlar. Bir miktar zinyet eşyası işte daha bilmediğimiz içeriye giremediğimiz malzemeleri falan almış götürmüşler. Yani buna bir çözüm bulunması lazım. Yaklaşık olarak çok yüksek bir meblağ yani. Bayağı bir altın falan, zinet eşyası, değerli eşyalar neler hepsi götürmüş yani.
1 milyona yakın olabilir mi yoksa daha mı fazla?
Olabilir. Yok olabilir yani o kadar.
Sen topla, 70 sene çalış, adam 3 dakikada gelsin, sen her şeyini alsın gitsin. Böyle bir adalet, böyle bir yasam var.
Sayın Emniyet Müdürümüzden rica ediyorum. Bunların yani bir an önce bu faillerin yakalanmasını ve daha can güvenliğimiz de yok. Yani bizim gündüz böyle yapıldığına göre gece demek ki biz ne yapacağız? Artık biz de daha bilmiyoruz ne yapacağız. Buralara bir mobese takılmasını bu yola, buraların gecenin bekçi şey yapıp şehir merkezindeki şeylerden iade yani bir de buralara da bekçi, polis gelip buralarda devriye atmasını istiyoruz. Bu bir hafta önce komşunun evini açtılar. Geçen hafta orada bir tane açtılar. Bugün burayı açtılar. Biz de burada şeyde oturuyoruz. Bizim can mal güvenliğimiz yok.